Merhaba sevgili dinleyiciler. Cehalet Örtüsü Podcast'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Cehalet Örtüsü Podcast'in yeni bölümüne geçmeden önce birkaç hatırlatma yapmak istiyorum. Cehalet Örtüsü Podcast'in paylaşımlarını beğenmeyi unutmazsanız, paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Bu podcast'i yapan adına faydalı olacaktır ve daha motive edici olacaktır. Şimdi bu hatırlatmayı yaptıktan sonra Cehalet Örtüsü Podcast'in bu bölümünde güzel nedir, güzel olan nedir, estetik nedir? Bunu irdelemeye çalışacağız. Bunu da felsefe tarihinde genel kabul görmüş evrensel bir görüş üzerinden değerlendirmeye çalışacağız. O da çoklukta birlik meselesi üzerinden. Tabi bu çoklukta birliğe bağlı olarak uyum ve ahengin de bunlarla ilişkisi. Pek çok okumalarımda gördüm ki belki yani evrensel olarak kabul edilmiş tek bir estetik görüş varsa bu da çoklukta birlik meselesi gibi duruyor. Şimdi kırmızı bir tişörtle kahverengi bir şort pek uyumlu değil. Bana göre mavi bir tişörtle siyah bir şort daha uyumlu. Türkiye Cumhuriyeti'nde bir belediye başkanı olarak odanızı şu şekilde düzenlemeniz pek de mekanla uyumlu gibi durmuyor. Bugün bankalarda şort ve tişörtle değil de insanlar takım elbiselerle, böyle janti kıyafetlerle çalışıyorlar. Banka ile şort arasında pek bir harmoni var gibi durmuyor. Uzuvlarımıza baktığımızda, sıradan bir insanın uzuvlarına baktığımızda pek çoğu aynı ölçüde. Fakat hani bacaklarımızdan birisi diğerinin iki katı olsaydı bu pek de uyumlu olur muydu? Çünkü yaşamdaki belki de en temel ihtiyaçlarımızdan birini yapamıyor hale gelirdik, yürüyemezdik. Tabii insanoğlu belki de makine insan. Bunun da çözümünü buldu protez bacaklar sayesinde veya başka yöntemlerle. Ve bunlara baktığımızda görüyoruz ki insan hayatın her alanında uyum arıyor gibi ya da hayatta veya yaşamda her şey bir uyuma meylediyor gibi duruyor. İnsan bedenindeki organların birbirleriyle uyum içerisinde belki de Marksistlerin söylediği şekliyle iyi örgütlenmesiyle daha sağlıklı olduğunu biliyoruz. Bağırsakların düzgün çalışması boşaltım sistemini ve dolayısıyla pek çok organın düzenli çalışmasını, oksijenle ilişkimizi akciğerlerimiz belirler, alkolle ilişkimizi karaciğerlerimiz belirler. Bunların da herhangi birinin düzgün çalışmaması türlü hastalıklara neden olacaktır. Türkiye'de askere gidenler bileceklerdir. Psikolojik tüm rahatsızlıklar tek bir kavram etrafında toplanır. O da uyum bozukluğu. Bu pek çok açıdan mantık. Bir kere o kurum için askerin psikolojik rahatsızlığının türü pek de önemli değil. Bir tanı belirleyelim ve bu hepsini kapsasın. Uyum bozukluğu gerçekten hepsini kapsıyor mu? Bu tartışılır. Askerin sağlık durumu ne olursa olsun mesele oraya ya da oradaki kişilere uyum sağlayamaması. Bu açıdan baktığımızda da uyumun kapsayıcı bir kavram olduğunu aslında görüyoruz. Uyum, ahenk, armoni, bunu pek çok kavramla yine bu kavramlar eş anlamlı kavramlar. Bu bizde parçaların bir bütün olarak algılanabilmesini sağlar. Burada tabii öncelik nedir? Uyum kavramının ben kendi adıma estetik çağrışımların ikincil olduğunu düşünüyorum.
Yani mavi bir gömleğin siyah bir kotla uyumlu, işte kırmızı bir gömleğin mor bir kotla uyumlu olmaması gözü yorması ile ilgili. Tıpkı çok uzun boylu birisinin güzel olarak algılanamaması gibi. Göz yorulmak istemiyor ya da daha az yorulmak istiyor. Bu hayati bir durum. Tabii yani hayati bir durum mu derken bunu da irdelemek gerekiyor. Darwinci ya da Spinozacı bir yerden baktığımızda mesele işte hayatta kalmak mı, konatus mu? Yani uyum en temelde hayatta kalmakla mı ilgili, yoksa etikle mi ilgili, estetikle mi ilgili, yoksa siyaset felsefesiyle mi ilgili? Şimdi insan bir diğerini gördüğü andan itibaren siyasi bir yaratık haline geliyor. Burası kesin. Çünkü diğeriyle olan ilişkisini ilk etapta taklit yoluyla sürdürüyor. Yani taklitten burada anladığımız şu. Mesela ilk etapta karşısında annesini buldu. Annesi ne yapıyorsa onu yapmak durumunda. Kant'ın bu konuyla ilgili güzel bir örneği de var. İnsan dışında eğitime ihtiyaç duyan başka bir canlı yok. O hani göçmen kırlangıç yavrularından örnek verir. Onlar daha henüz doğduklarında yuvalarını düzenlemeyi içgüdüsel olarak yaparlarmış. Şimdi doğum yapan bir kedi yavrularını doğurduktan sonra etrafın kan olması üzerine kimseye ihtiyaç duymadan oraları temizler. Bu bizzat tanık olduğum bir durumdu. İşte annesini ya da diğerlerini taklit ede ede yeni şeyler öğrenen insan taklit etmediği takdirde diğerlerinden doğal olarak ayrılıyor. Ve bir şekilde ilişki kurmadan yaşayan birine de siyasi diyemeyiz. Yani Enkidu mesela, Enkidu en başta siyasi miydi? Mesela bu tartışılabilir. Ama en az bir kişiyle birlikte hayatını sürdürene siyasi deriz. Bugün biz bu podcast bölümünü yapabiliyorsak bu siyasi yaşam sayesinde oluyor. İnsanlar tek başlarına yaşasalardı, birbirlerini taklit etmeden yaşasalardı ne iletişim kalacaktı ne de başka bir şey. Bundan dolayı öncelikle siyasi olduğunu düşünüyorum. Buna değinmek istedim. Çünkü uyum, işte ahenk veya çoklukta birlik kavramının aslında felsefenin hangi alanı için veya hayatın hangi alanı için daha öncel olduğu meselesini siz dinleyenler de kendi kendinize düşünüp tartışabilirsiniz. Şimdi buna değindikten sonra bu uyumun, ahengin, çoklukta birliğin felsefe tarihinde algılanış şekillerine geçebiliriz. Şimdi biraz önce gözün yorulmasından, güzellik meselesi üzerinden bir bahsetmiştik. Şimdi Aristoteles Poetikasında güzelliğin uzunlukta ve düzende yattığını söyler. Şimdi aslında onun verdiği örnek tabii ki de tragedyalar için. Yani bu örneği veriyor. Bunun uzunluğu önemli ve belli ölçüler etrafında olmalı ki güzel olsun. Şimdi Aristoteles burada şunu da söylüyor. Çok küçük bir canlı da güzel olmaz. Çok büyük, çok uzun bir canlı da güzel olmaz. Yani şimdi çok küçük olduğunu düşünelim. Bakış neredeyse diyor algılanamayacak kadar kısa bir zamanda gerçekleştiği için bulanır. Çok büyük olduğunda da bakış bu sefer bir çırpıda gerçekleşmez. Birlik ve bütünlük bakanların gözünden kaçar.
Yani yüzlerce metre boyunda bir devi düşünelim. İşte bu birlik ve bütünlük bizim esasında anlatmak istediğimiz şey. Dediğimiz gibi bu çoklukta birliğe de zaten aslında buradan varıyoruz. Klasik felsefedeki düşünürler bunu aslında gerçekten sezinlemişler. Ama bunun bilimsel olarak ne zaman felsefe tarihine ya da insanlık tarihine geçtiğine baktığımızda Leibniz'le birlikte gerçekleşir. Yani harmoni kavramının çoklukta birlikle ilişkili olduğunu onda kavruyoruz. Şimdi örneğin Leonardo'nun Kralların Secdesi adlı eserinde eğer ayrıntılara dikkat edersek bir figürler çokluğuyla karşılaşırız ama belli bir kompozisyon etrafında belli bir geometriyle Leonardo bize bu çokluğu bir birlik olarak vermeye çalışır. Yine bir müzik yapıtına mesela bakalım. Çeşitli tonlardan meydana gelir ama biz onun işte o harmoni dediğimizde, yani onun uyumunu biz o birlik olarak kavrarız. Yani güzellik de işte burada o çokluğun birlik olarak erimesinde karşımıza çıkıyor. Şimdi bu çoklukta birlik meselesi aslında bilimsel anlamda bakıldığında 19. yüzyılda özellikle bir ilkeyle yine desteklenir. O da ekonomi ilkesi. Ekonomi ilkesinden de anlayacağımız aslında kısaca şu. Yani mesela bilimsel bir model düşünelim. Her bilimsel model bir yalınlık gerektirir. İşte az kuvvet harcayarak böyle yalın açıklamalar yapmak. Bu böyle oldu. Şundan dolayı oldu. Yani ne kadar kısaltabilirsek, ne kadar birlik halinde verebilirsek bu modeli, o derece bu ilke geçerli olacak ve bu anlamda da işte bilim sanata benzetilir. Şimdi bu çoklukta birlik ilkesinin klasik felsefeden itibaren insanlık tarihinde yer aldığını gördüğümüzü söylemiştik. Şimdi Pitagoras'a baktığımızda mesela erdem uyumdur. Sağlık, iyilik, tanrı, aklımıza gelebilecek her şey, dünya uyumla ilgili, uyum kurallarına göredir. Mesela dostluk uyumlu bir eşitliktir. Yine Herakleitos kendi açısından uyumlu olanı, ahenkli olanı bulduğunu düşünür. Onu da karşıtların savaşında bulur. Hatta bu görüşü daha sonrasında Nietzsche kendi sanatında işte Dionysosça düşünce, Dionysosça sanat anlayışının estetiğin temelini oturtacaktır. Ve sanat denen şey belki de hayatta Apollonca düşünce ile Dionysosça düşüncenin çatışmasından oluşur ve uyum da işte ahenk de o birlik de buradan oluşur. Tabi burada klasik felsefedeki düşünceler özellikle Platon'la birlikte daha bir idealist geleneğe yakın düşünceler. Ben kendi adıma burada işte İngiliz aydınlanmasının önemli empirist düşünürlerinin bu konudaki görüşlerinin önemli olduğunu düşünüyorum. Bununla ilgili İstanbul Üniversitesi'nden Büşra Bulut'un 2022 tarihli çok güzel bir tezi var. Derli toplu bir tezi var. Bu internetten bakılırsa da bulunabilir. Bu tezde kendi bu programla ilgili bölümlere değineceğimiz zaman Shaftesbury, Hutcheson ve David Hume'u ele alacağız.
Şimdi Shaftesbury estetiğin gerçekten babalarından biri ve o estetiği moral değerlerden, etik değerlerden, işte ahlaki değerlerden, belki de sadece değerlerden yola çıkarak ele alır. Gerçek sanatçı güzelin içindeki armoniyi yakalamıştır ve bu armoni insanların karakterlerinde de oluşur. Yani zaten Pitagoras'ta işte bundan bahsetmiştik ve bu anlamda işte tasarımın birliğine de oldukça önem verir. Karakterlerin gerçekliği ve yine işte doğanın adil bir şekilde taklidi önemlidir. Ve burada da çok ilginç bir şekilde yine Shaftesbury'de de uyum ve sayılar bu anlamda önemli. Yani insan ruhunun da zaten güzelliği, içsel güzelliği bu uyum ve sayılardan meydana gelir. Dışımız nasıl uyum ve sayılarla güzel oluyorsa içimiz de aynı şekilde olmalıdır. Ve bu güzelliği üç türe ayırır Shaftesbury. Doğal güzellik, akli güzellik ve ilahi güzellik olarak. Yani aslında bakıyoruz ki işte 18. yüzyıla geldiğimizde de bir konu çok da ayrı bir şekilde düşünülmüyor. Yani etik ve estetik ilişkisi. Şimdi Platon Yasalar adlı eserinde müziği şu şekilde tanımlıyor. Ruhun erdem yolunda eğitimine ulaşan ezgiler. Bu zaten bize pek çok şeyi anlatır. Yani ruhun erdem yolunda eğitimine ulaşan ezgiler müzikse biz anlarız ki zaten gerçekten etik ve estetik oldukça birbirleriyle ilişkili. Şimdi Francis Hutcheson'a geçtiğimizde onun için insan doğasında ve estetikle ilgili iki temel soru var aslında. Bu güzellikle ilgili hazzın bizdeki kaynağı nedir? Birincisi bu. İkincisi de bu güzellikler acaba kendilerinde nasıl kaynak? Objelerdeki güzellik neyden kaynaklanır? Şimdi burada ikiye ayırmasının nedeni de aslında şu. İşte o empirizm geleneğiyle ilgili bir yandan da Hutcheson'ın ilk soruya cevabı, hazzın kaynağına cevabı iç duyulara sahip olduğumuz üzerinedir. Evet, 5 duyumuz var ama 2 duyumuz daha var. Bunlar da yine aynı şekilde güzellik ve ahlak duygusu. Bunları iç duyu olarak adlandırır Hutcheson. Biz yağmur yağdığında biliriz, hissederiz bunu veya görürüz. Ama bir ressamın resminden hoşlanmamız tamamen ayrı bir duyu. Yani iç duyuyla ilgilidir. Ve bu anlamda da Hutcheson'a göre güzel nesnelerin bir haz vermesinin nedeni çeşitlilik içerisinde bir tek düzeliğe sahip olmalıdır. İşte burada da yine zaten çoklukta birlik meselesine geliyoruz. Yani tek biçimliliğe yakın olan daha güzeldir. Ve mesela kare dikdörtgene göre daha güzeldir. Bunu da şöyle bir örnekle aslında temellendiriyor. Çocukları düşünelim. Oyun oynarlarken onlar bu tarz çizimlere daha düşkündürler. Bu şekilde bir kendileri destek buluyor Hutcheson. Tabii onun güzellikle ilgili 14 maddeye ayırdığı belli güzellik ilkeleri var. Yani en temelde Hutcheson'ın bahsettiği şey mesela bir resim tablosu düşünelim. Rastgele belli çizimler, belli işte renkler vesaire attığınız zaman bunun beğenilmeme nedeni işte o karmaşa, bizde yarattığı o karmaşa. Yani insanoğlu bir şekilde orada o birliği görmek istiyor. Şimdi buradan David Hume'a geçtiğimizde de aslında genel geçer bir işte evrensel bir güzellik hayali David Hume açısından hayali diyoruz. Bunlar aslında hayali. Gerçekten göreli olduğunu bir yandan söylüyor. Ama ya mesela bir insan Mozart beğenirken diğeri Fazıl Say beğenebilir. Ama bir yandan da yine evrensellikten de bahsettiğini görebiliriz David Hume'un. Yine tabii çoklukta birlik meselesine geleceğiz. Şimdi insanlar bireysel farklılıklar gösterirler ama duygudaşlık sayesinde Hume'a göre belli bir süre sonra bu işte davranışlar belli huylara dönüşür. Bu anlamda işte estetikte de benzer bir yaklaşım var. İşte gerçeklikten uzak, duyular evreninden uzak bir güzellik değil de duyulur evrende içsel duyum mekanizmasıyla algılanan genel bir güzellikten söz eder David Hume. İşte burada ideal güzel derken yine Platon'a aslında uğramak durumunda kalıyoruz. Platon'a göre gördüğümüz herhangi bir şey gerçek güzel olamaz. Örneğin empresyonizmin, yani izlenimciliğin babası olarak anılan Claude Monet, Monet'in İzlenim Gün Doğumu adlı eserini ele alalım. Bu eser empresyonizmin en temel eseri olarak kabul edilir. Burada Platon'a göre gördüğümüz manzara güzel olamaz. Buranın gerçekte gördüğümüz hali de güzel olamaz. Buranın ancak kendisi güzel olabilir. Peki biz buranın kendisini nasıl göreceğiz? Felsefeyle. En azından Platon'un cevabı bu. David Hume işte burada güzeli aslında burada ararken Platon'un başka yerlerde aradığını görüyoruz. Hume'un şu düşüncesi de önemli. Bazı eserlerden, bazı kült eserlerden bahseder David Hume. Zamanında nasıl ki işte Atina'da hoşa giden Homeros, günümüzde de hala işte Paris'te, Londra'da nasıl hoşa gidiyorsa bu şekilde eserler, bu şekilde kült eserler her zaman olacaktır. Zaman da geçse, işte iklim de değişse, her şey de değişse, yönetim, dil, din ne değişirse değişsin bu tip eserler hiçbir zaman o etkiyi kaybetmeyecektir. Burada aslında Game of Thrones'u da bu anlamda örnek verebiliriz. Pek çok örnekler de verilebilir. İnsanlık işte yıllar içerisinde deneyimlediklerini hafıza sayesinde tutar ve üst üste deneyimleyerek alışkanlık kazanır. Zaten David Hume'da alışkanlık meselesinin hani onun işte nedensellik anlayışıyla ilgili de çok önemli olduğunu biliyoruz. Eğer bu alışkanlık meselesi olmasa işte insanoğlu kaos içerisinde yaşayacaktır Hume'a göre. Estetik konusunda da bu empirik zemini kullanarak herkesin işte farklılıklar içerisinde aynı yere ulaşabileceğini söyler ve tabii bu anlamda bu evrensel güzelliğe ulaşabilmemiz için bazı özelliklerinde olması gerekir. İyi bir eleştirmen olmak gerekir. Sağlıklı olmak gerekir. Bedensel anlamda işte her duyunun bir şekilde yetkinliğinden bahseder David Hume. Bir yandan aslında deha olmak gerekir. Gerçekten genius olmak gerekir David Hume'a göre. Gözlem ve tecrübe gibi, yine sağlam kavrayış gibi bu yetilerin kesinlikle insanda olması gerekir ki bu evrensel güzeli yakalayabilsin. İşte felsefe tarihinde ve dolaylı olarak da insanlık tarihinde evrensel bir güzellik anlayışı var mıdır gibi bir sorunun cevaplarından birinde bu çoklukta birlik olduğunu görüyoruz. Tabi buna bağlı olarak da uyum ve ahenk olduğunu görüyoruz. Şimdi bir radyo programında maksimum 40 saniye diye bir bölüm vardı. Bazı kötü şarkıları buluyorlardı ve 40 saniye dinletiyorlardı. Bu tip şarkıların çoklukta birlik anlayışı içerisinde baktığımızda birliğini sağlayamadığını acaba söyleyebilir miyiz? Yani ya birisi tüm bu bilimsel verileri de bilip Hume'un belki de işte o söylediği şeyleri de karşılayıp yine de bu 40 saniye çalınabilecek bir şarkıdan hoşlanırsa o zaman bu evrensel güzellik anlayışı ne olacak? Mesela Picasso'nun şu resminin güzel olduğunu Kim söyleyebilir? Şimdi yeni akımlardan hiperrealizm akımına nereden bakacağız mesela bu anlamda? Estes'in bu resmi, resim mi fotoğraf mı? Resmin hayal ettirmesi, gerçeğin sadece biçimini vermesi gerekmiyor mu? Şimdi bir insanın yaşadığı hayatı sadece önemli kesitleriyle ve güzel bir kurguyla sinema filmi diye verdiğimizde bu insanlara güzel gelmeyecektir. Bunun etik tarafı da vardır. Pek çok işte gerçek hayattan uyarlanmış eser vardır. Sinema filmi vardır. Bunlar insanlara hoş da gelir, güzel de gelir. Ama kimisi için de tersi olamaz mı? Yani gerçekten Platon'un Büyük Hippias diyaloğunda söylediği şeyden bir adım öteye gidemiyoruz gibi duruyor. Güzel olan zordur diyordu Platon. Gerçekten de güzel olan zordur. Umarım güzel bir podcast bölümü olmuştur. Bu bölümün de sonuna geldik. Derdimizi anlatabilmişizdir umarım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.